Kanalıma hoş geldin.
İşte.
Bugün seninle birlikte Part ilaç içmenin videosunu çekeceğim. Tabi yemeğimi yerken sizinle birlikte olmak istiyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Hava bir efsane.
O zaman hadi yemeğe başlayalım.
Yarın açılış için muhteşem bir hava.
Böyle.
Yarın daha iyiymiş bu arada hava.
İlk önce şöyle bir bardağım var eskiden.
Onu da söyledi. Yarın derece daha da sıcak.
Tabi arkasında sen Blackpink var.
Yarın saat üçte. Hala bilekliğin kavgasını yapıyorlar.
Hadi bakalım yemeğimi yiyelim.
Bir de bilekliğime bakıyor. Diyor ki bakayım kanki bilekliğin ne güzelmiş diyor Uğur abi. Kız kardeşim kolundan al bilekliği geri takar mısın onu?
Yemeğimiz var. Domates salçamız var böyle. Baksınlar da bir şey yok.
Mavisi vardı.
Şöyle.
Ne kurmuş?
Domates soslu biber.
Sıla diyor ki aldığını geri getirme istemem. O da diyor ki tamam şuradayım söylüyorum getirmesin.
Ben çok yemeyeceğim.
Sıla istersin atma yani şu an.
Aç değilim.
Aldım bir kere. Aldım bir kere istemem diyor. Ben olsam ben almaz, takmazdım.
Hmm.
Ben olsam takmazdım. Siz takar mıydınız? Uğur şu an rezil oldum gittim.
Bravo.
Anket yapsan takar mısın?
Bir dakika.
Asla herkes takmaz. Diyor ki bana Sıla.
Daha çok güzel.
Yemin ediyorum az önce öyle biliyor musun? Bileklik bakmaya gidersen bileklik sana geri veririm. Bana bir adım bir adım diyor ki bana bir adım gelmezse ben niye ona on adım istiyorum ki?
Bir de saat de alıyor Rolex'ten.
Bileklikte saati on adım olarak görmüş bak kafasını bir de tehdit ediyor derler.
Ekmekle ye.
Aa, ben öyle.
Hı? Dur dur bir hepsini yiyeceğim.
Sen daha evlen gel çevir Sıla.
Çok acı.
Evlen gel seni nasıl rezil edeceğim daha.
Ekmekle ye açsan.
Boşanma
Neyse.
O biliyor musun sen?
Çayıma şeker attınız mı?
Hı.
Ay bu çiçeklerle poz çekineyim dedim ama çekinemedim, olmadı.
Şekersiz bu.
Kıyafetimi size gösterecektim bu güzelliği. Neyse story atarım artık, story atmış olayım. Çiçeklerim ölmüş. Enerji herkese bekliyoruz. Aa burada da çiçekler var. Muhteşem, teşekkür ediyoruz. Şimdi birkaç şube var etiketlemediğim, onları da etiketleyeceğim. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi ki varsınız. Çiçekler birazcık. Çiçekler ölmüş ya, gördün mü? Tüh. Valla. İyi dayandılar ama yani tabii o sıcakta falan da. Teşekkür ediyorum. Bu arada kombinimi etiketleyeyim Canancığım, çok teşekkür ediyorum. Tartım ve bu elim ben de sabah dalga geçti balerin.
Ses geldi mi?
Balerin mi olacaksın sen dedi, benle alay etti birazcık ama bence güzel oldu. Burada karnım bir şiş bir şiş, o kahvaltı yaptım ya.
Neyse.
Çok güzel oldu bence. Bu böyle fotoğraf, <clears throat> fotoğrafçılık bir şey bu arada. Hı, beğendiniz mi?
Alamıyorum.
Yazın bana. Anket bıraksam kesin beğenmedim diyeceksiniz. Çünkü takipçi kitlemi o kadar iyi tanıyorum ki ben yani. Ama ben beğendim. Balerin kızlar gibi olur.
Bitti yemeğim, doydum. Bir dakika.
Çok teşekkür
İlacımı aldım.
Allah razı olsun. Gerçekten. Amin. Sağ olun. Allah razı olsun.
Tabii su da aldım ama ilk önce şey içeceğim.
Gidiyor İnşallah. Her şey yolunda. Hadi bakalım, süper.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Nasılsınız?
Hı.
İyi, harika. Nerelisiniz? Güzel. Çek aşkım gel.
Yok, bu kullanılmış. Tamam.
Makyaj yapmadım. Hiç belli olmuyor. Evet. Gel.
Ay bu ilaçlar nasıl bitecek?
Çektirelim olur.
Biraz biliyorum. Ama neyse. İlacımı içmeden bir tane daha şey yudumluyorum. Yüpürtemiyorum ben. Tamam, şunu da açalım. Çiğneme tabletim. Bugün dört. Bugün galiba altıncı günüm. Böyle bir şey. Ya anne ben içmiyorum.
Kızlar selam. Nasıl gidiyor seanslarınız? Telsizsiz asla.
Bir tane daha içeceğim.
Var ya, renk hiç görmedim ben. Bugün kızlar yarın açılış var. Renk giyeceksiniz. Ne yapıyorsunuz?
Daha çok güzel.
Hiç konuşamadık sizle. Bugün toplantı yapalım, olur mu?
Bu video aslında kısa short video olarak şey yapacaktım. Ama ilk defa böyle bir şey denemek istedim.
Tamam, birkaç farklı
Tamam. Açılır mikrop kapar koy yerine.
Neyse.
sistemi. Şimdi odalarımız danışanlar da siz memnun olun.
Ee, bu arada cumartesi ya da pazar şey, bir vlog gelecek.
Bu arada işlemi yapılan danışanlardan en biraz rica edip kesinlikle çektirelim, memnuniyet videosu alalım.
İnternetsiz bir gün. Tabii şimdi diyeceksiniz ki sizin internetle aranız yok mu?
Muhakkak olur mu? Yani nasıl geçti, ne hissettiler,
Var ama işte ben telefondan çektiğim için, telefonla da oynadığım için.
Tamam zaten. Bir de her işleminizde bildirimleri Telsizleri vermezler.
Pardon. Yani interneti boş verin. Ne çekelim?
Zaten.
Bilmiyorum ama cumartesi ve pazar kesinlikle bir vlog gelecek.
Aklımda bazı şey söylemiyorum.
O zaman ay ben diyorum ve.
Tuhaf geliyor. Haksız mıyım Engin?